Parça mı güzel, bana mı özel? Herkese mi verdin, bana mı verdin? Bu sözü herkese mi söyledin yoksa bana özel mi söyledin? Kadınların kendilerine özel olması takıntısı hakkında konuşalım diyorum. Joker'le keyifli sohbetler başlıyor. Tuna Kiremitçi, Esen İris'in düet olarak yaptığı Seninle Her Şey Olur diye bir şarkı var. Telif hakları sebebiyle burada fona koyamıyorum ama seninle her şey olur, yeter ki bilmem ne falan diye gidiyor. Güzel bir şarkı. Yazarsanız bulursunuz. Şimdi bunu <clears throat> çok güzel bir şey ama seninle her şey olur diyorsun ya. Bunu bir hatuna yolladığın zaman hatunun kafasında genel olarak şey alıyor yani. Normal hatunun. Yani parça mı güzel, bana mı özel? Hani parça güzel diye mi paylaştın? Yoksa bunu bana özel mi paylaştın? Yoksa sadece benimle mi paylaştın? Yoksa bu parçadan ekmek yediğini bilip daha önce başka kızlarla da mı paylaştın? Aynı şarkıyı bana da mı satıyorsun? Böyle bir takıntı var, tamam mı? Yani bazen böyle bir şey söylersin, kızlar şeyler, kim bilir bu numarayı kaç kıza yapmışsındır. Yok, ilk sana diyorsun ya inanmam. Hani kadınlarda ilk sana çok acayip bir şey yani. Hani sana özel olması ve ilk sana yapması çok önemli. Mesela bir şarkı yaptın diyelim bana, işte ilk kez sana yaptım bir şarkı, başka hiçbir kadına şarkı yapmamıştım dediğin zaman bomba. Ha sana şarkı yaptım, sana özel, o da bomba, o da iyi de hani sana özel bir şarkı yaptım, bu şarkıyı senin için yaptım. Mesela ona diyelim ki uyduruyorum, lakap olarak Sarı Kelebek diye taktın. Sarı kelebekler uçuşuyordu saçlarında falan, hani bir şey yaptım, müzikle uğraşıyorsan bir şarkı yaptım, beste yaptım falan. Bunu sana yaptım deyince elbette hoşuna gidiyor ve ama şu var yani, arkasından şunu dersen ya ben bugüne kadar hiçbir kadına şarkı yapmamıştım, sadece sana yaptım. Ha ho! Bu şeyde de öyle, hani pişti de bile böyle, pişti derken hani böyle kadınlar kıyafetini aynısını başkasında gördükleri zaman pişti olduk diye bir moralleri bozuluyorlar ya. Hani her şey bana özel olsun diye. Handmade, unique, başka bir eşi olmayan şeyler. Ona özel olduğunda hoşuna gidiyor. Erkeklerde de var böyle tek şey. Special Edition falan yani. PlayStation bilmem ne Special Edition. Üzerinde mavi yazıyor. Number 8 falan. Lan ne yapacaksın? Aynı şey, oyun oynamıyor musun? Ama yok Special. Bundan dünyada 12 tane var falan. Biri de bende falan. Böyle şeyleri seviyor erkekler. Şimdi özü bu. Parça mı güzel, bana mı özel sorusundan hareketle kadınlar kendilerine özel yapılmış şeylerden hoşlanıyorlar. Siz de ona özel yapılmış gibi davranmayı öğreneceksiniz. Hani ben bunu söylediğim için beni dinleyenlerden birçok kişi dislike da basabilir, kötüleyebilir, kötü yorum da yapabilir, gerizekalı da diyebilir. Ama gerçek bu yani.
Şimdi bir parça var, tamam, bu parça diyelim ki bir kıza gönderdin. Ya bu kızlar da çok etkilendi. Başka bir parça da olabilir bu. Veya başka bir fıkra da olabilir veya bir şiir de olabilir. Bir şeyi bir kıza yaptın ve çok etkilendi. Çok işe yaradı. İşte ne bileyim gözleri doldu, kalbi zıplandı, ıslandı. Neyse yani işe yaradı. Sonra insan ister istemez lan bu yani bir şey düşün. Hani İsviçre çakısı gibi mesela düşün, bir çakı aldın, çok iyi işe yaradı. Onu artık atma kullanmak ister erkek. İyi işe yarıyor bu falan diye. <clears throat> Sonra gittin onu mesela denedin yani bir kızda daha denedin. Ya onda da etki etti, tamam mı yani? Ama herkese aynı şeyi yapıyorsun şerefsiz diyebilirsiniz yani kızlar. Ama kusura bakma yani benim elimde işe yarayan bir silah varsa onu bir kere kullanıp bırakmam yani. Allah ne verdiyse yapıştırırım sonuna kadar. Mermi bitene kadar tak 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 sayarım. <laughs> Ama tabii sorduğun zaman da sana özel diyeceğim yani ilk kez yani biraz söyleyeceksin bunu sana yapıyorum ilk falan. Hani başka kızlara gönderdin mi bunu? Yok göndermedim ya yeni fark ettim bu parçayı. Yalan söyleyeceksin yani. Ha bazen doğru da söyleyebilirsin yani cesaretin varsa. Benim söylemişliğim olmuştur yani aynen demin de söylediğim açıklamalarla. Ya senden önce başkasına da gönderdim yani. Ama ne yapayım, demin dediğim gibi yani bu bir işe yarıyor, etkileniyorsunuz. Ben bunu malzemenin işe yaradığını keşfetmişim. Ne yapayım yani bu malzeme işe yarıyor. Ayşe de işe yaradı. Tamam biz bunu Ayşe'ye kullandık. Ayıptır ya. Kişi özel tek kullanımlık maske değil bu. Efendime söyleyeyim sürüntü çubuğu değil. Enjeksiyon iğnesi değil. Bir şey değil yani. Tek kullanımlık diye bir şey yok yani. Bunlar tek kullanımlık ürünler <laughs> değiller arkadaşım yani. Ben tek kullandığım ürünü alırsam yani sana kullanırsam onu konuş yani. Bu bazı şeyi vardır böyle hani tahta. O tahtayı hadi bakayım diye o tahtayı sana da kullanırsam olmaz yani. Hatta işte muayene rektal tuşe yaparken Mehmet'te rektal tuşe yaparken kullandığım eldiveni sana da yaparsam isyan et. Bunlar ama tek kullanımlık <laughs> ürünler değiller. Onun için siz bulduğunuz işe yarayan şeyleri ona özelmiş gibi sunmayı, yani ilk kez ondaymış gibi falan sunmayı öğrenin. Zaten ona özel şeyler yapıldığı zaman hoşuna gidiyor ama ilk kez ona özelmiş gibi sunmayı da öğrenin. İşte bunun için de hediye alırken falan onu söylüyorum. Hep böyle kendiniz bir şeyler yapın yani. Hani bir küçük not yazın üstüne bir işte renkli bant yapıştırın. Yani bir sürü A4 kağıda değil de beyaz A4 kağıda değil de sarısı var, yeşili var, böyle renkli kağıtlar var. Onları alın. İşte kağıdı katlamayı öğrenin falan. Ona özel olsun. Bir de sadece ona özel, ilk ona özelse zaten kaymaklı ekmek kadayıfı olacaktır. Aslında bu parça mı güzel, bana mı özel konusu erkeklerde de var ama erkeklerde genelde bu aptal konu cinsel meseleler üzerinde önem kazanıyor. Yani <clears throat> şimdi bir kız diyelim ki güzel mantı yapıyor ama daha önceki erkek arkadaşına da mantı yapmış olması çok zoruna gitmiyor.
Diyelim ki bir kız gitar çalıyor. Daha önceki erkek arkadaşına da gitar çalmış olması yine çok zoruna gitmiyor. Diyelim ki bir kız saksafon çalıyor ama daha önceki erkek arkadaşına saksafon çalmış olması biraz rahatsız ediyor. Yani gitara gelince, kemana gelince sorun yok ama saksafona gelince biraz kafalar erkekte sorun yaratıyor. Yine benzer bir şekilde yani ekstra muamelesel işler yapıldığında erkekler kafaya takıyorlar. Ulan bu bunu bu kadar iyi yapıyor, kim bilir, kim bilir benden önce kaç kişi yaptı. Yani sen yapıyorsan o da yapacak diyorum ya, hayatın kuralı bu. Herkes kız kardeşinin sevgilisi olmasını normal karşılamadığı sürece bu ülkede bu düzen değişmeyecek. Geçenlerde Ekşi Sözlük'te BB'de mi vardı? Bir yerde vardı. Neydi? Kadınların özgüveni miydi? Öyle bir şeydi. Bir saniye bakayım. Neyse bulamadım ama özü şuydu diyor ki yani kadınlardaki bu göt kalkıkların bu özgüvenin sebebi ne falan filan diye. Entry şöyleydi ya, ben hasbelkader diyor bir tane kız arkadaşımın profiline girdim, mesajlarını gördüm diyor. Ona gelen mesaj sayılarını falan görünce diyor ben o mesajlar bana gelse bırak götümün kalkması peygamberliğimi ilan ederim diyor yani. Hakikaten böyle, çünkü bu böyle işte hani kız arkadaşım öyle olmasın. Yok, piyasada arz talep dengesi kardeşim. Senin annen baban boşanmışsa annenin de sevgilisi olmasını, bir erkek arkadaşı olmasını normal karşılayacaksın. Anladın mı? Senin 20 yaşında bir kızın varsa kızının da sevgilisi olmasını normal karşılayacaksın. Yani bir erkek, yani annem babam şuna bir şey demem. Annem babam boşandı, babamın da sevgilisi olmasın, annemin de sevgilisi olmasın. Kendi içinde tutarlı ama gene gerizekalıca ama şunu söylüyorum yani 20 yaşındaki erkek kardeşim karı bulsun götürsün, 20 yaşındaki kız kardeşim elleştirmesin. Yok öyle bir dünya. Kadınla erkeğin eşitliğini yapacağız. Onun için de bu cinsel konulardaki bana mı özel parça mı güzel takıntısından da vazgeçerseniz siz de kurtulursunuz dostlar. Parça mı güzel bana mı özel serimiz devam etti, bitti. Bir konuşmanın daha sonuna geldik. Çok fazla uzatamıyorum, vaktim yok. Zaten çok fazla uzunu da seven az genelde. 8-10 dakikalı 15 dakikaya kadar olan videoları seviyorlar. Joker'le keyifli sohbetler bugünlük bitti.